Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü dersimizin konusu, bu aslında bu seriye bir ad bulmak lazım. Antin Guntin serisi diye düşünüyorum ben buna. Antin Guntin <laughs> şey serimize, zımbırtı serimize bu, bu zincir marketlerde var ya, adını da vereyim ya, ne olacak, şok. Şoktan aldım yani. Diğer marketlerde satılıyor. Farklı farklı modeller. Bu benim bayağı hoşuma gitti. Bunu iki üç hafta önce ben bir bizim Ahmet Usta'ya önerdim. Aldı, kullandı, hoşuna gitti. Ben de lazım olur diye aldım. Ee, şöyle bir kutusu var. Petrix yazıyor. Şöyle bir resimli kutusu var. Adı sanı belli değil. Üzerindeki yazılan şeylerde Made in Çin malı yazıyor. Gene başımıza belki şeyler geldi aldığımız malzemeden. Antin kuntin işler. Anlatacağım. Önce iyi tarafını anlatırım, sonra kötü tarafını anlatırım. Ya da iyi taraf böyle olmaz. Ayrı yerde kötü tarafını anlatıveririm. Ben de böyle. Bu niye çıkmıyor ya? Hayret bir şey. Topladım da niye toplasın ki? Şimdi yırtıp atacağım. Ha. Şu arka tarafında yazmış ki e, üç nokta beş watt solar panel. Panel bir, bir yerinde de dokuz watt yazıyorsa, nasıl yazıyorsa ne bileyim işte. üç watt diyor, iki buçuk metre kablo beyaz ışıklı ampul demiş. üç watt demiş arkadaşlar. üç metre demiş. Ben üç metre ölçtüğümde üç metre gelmedi. Neyse. Panelimiz var, zımbır akümüz var, cartımız var, cüzümüz var, neyse. on saat şarj süresi demiş, on saatte şarj süresi demiş. altı ile sekiz saat arasında kullanabilirsin diyor. Anlatacağım. İyi dinleyin. Bu arada araya yerde videoyu sardırıyorsunuz. Ben anlattığım şeyi videoda soruyorsunuz. Ya bu, bu abi böyle mi oluyor acaba diye. Ulan anlatmışım işte, izle. Allah Allah. Bazen denk geliyor böyle. Videonun içinde anlatmışım zaten ya. Beni yorman. Anlatacağım. Başıma gelenleri anlatacağım. Açıyorum kutuyu. Ben bunu zaten topladım da. Ben bunu ta tahmini on gündür falan kullanıyorum. Çe çeşitli çeşitli böyle antin kuntin testlerini yaptım. Tamam mı? Şimdi bak kablosunu hani o düzene toplamamışım bak. Şöyle bir panelimiz var. Ortalama ne gelir bu bu? on sekiz santim otuz santim falan var. Şöyle bir kablosu var. Kablo eski su ölçelim. bir iki iki buçuk. Uzağa açtıysam üç metre. Doğrudur ya, üç metre. Çok önemli değil. üç metre bir kablomuz var. Bir güneş panelimiz var. Şöyle arkasında bir tırnak var şöyle. Yere koyduğunda hafif açı vermek için. Güneşe doğru. Kablo bu. Bitti. Bütün işi yapan şöyle bir kara kutumuz var. Kara kutumuz. Bu benim başıma deli işler açtı. Kaldırıp şöyle koydum yere çarpı vereceğim. Bu dağıtacaktım da. Anlatacağım. Böyle bir kara kutumuz var. Şimdi iki tane lambamız var. Araba farı gibi. Bir yakıyorsun kısa, bir yakıyorsun tam uzunu aydınlatıyor. Bayağı böyle projektör mübarek. Ee, burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Ya şu an gözüküyor mu biliyorum ışığın şeyi de. Alttaki beyaz, üstteki sarı, bunu anlatacağım. Bu sarı olan neden sarı olduğunu anlatacağım. Normalde beyaz. Burada geriye doğru düğme alın, şu düğmeden Hmm, burada beyaz ışık var. Komple burayı iyi aydınlatıyor. Ama şu an benimki hafiften bir sarı aydınlatıyor. Bunlara geleceğim. Fotoğrafları da çektirdim hatta bir iki tane. Oradan da bulabilirsem korum. Bunları anlatacağım şimdi. Arka tarafımızda dur. Bu kutuyu bir koyalım. Yedek adet elevat çantamızı açalım. Şimdi şöyle bir led malzememiz var. Şöyle gene kablomuzu bir ölçelim. bir, iki, üçtür ya. Uzak açtıysam üçtür. Şöyle bir ampul şeklinde bir lambamız var. Ampul diyor arkadaşlar. Bu normal hani kendi tasarımları. Bunu normal ampul takacağınız bir şey yok. Şöyle bir kulp yapmışlar bir yere asmanız için. İçinde de normal led var. Başka bir alt yok. üç volttan diyor, büyük ihtimal paralel bağlı. Şurada bir şipşak yapmışlar. Bundan, bu malzemeden üç tane var. bir, iki, üç. Üçünün de kablo uzunluğu aynı. Burayı bir şey yapalım. Şöyle bir malzeme geliyor. bir, iki, üç, dört, beş tane şarj şeyi. Samsung'un var, onun var, bunun var. Yani şarj malzemesi. Adaptörü. Şöyle de bir kablo geliyor yarım metre. Şarj etmek için. Bunların hepsini anlatacağım şimdi. Durun. Sırayla gidiyorum. <clears throat> Şu düğmeyle lambaları açıp kapatabiliyorsunuz. Şimdi getir abi şöyle arkaya. İyi netleştir. Şu arka takımın çalışmasını sağlıyor arkadaşlar. Şu arka takımın çalışmasını sağlıyor. Buradaki malzeme elektrik veriyor. Bir. Şurası bizim U S B yerimiz. Buradan telefonu powerbank'a şarj edebiliyorsunuz. Takıyorsun, telefonu şarj ediyorsun. Ya da powerbank'a şarj ediyorsun. Gelelim oraya. Burada yeşil ışıklar şarj göstergesi. Şu soların yani e, güneş panelinden gelen elektriğin göstergesi. Yani elektrik geldiğini gösteriyor. Şu anda kadar da bu malzemeyi kendi ayetten şarj edebiliyorsunuz. dört tane de ampul çok işimiz var. Elimdeki ampul kablosunu karıştırmayayım. Bak. Şuraya takıyorum mesela. dört tane çıkmış ama üç tane ampul vermişler. Bir tane de yedek. Dışarıdan bir yerden bulup alabilirsiniz. Dördüncü lambayı da takabilirsiniz arkadaşlar. Nerede lan bunun düğmesi? Şu düğmeyi acaba şuraya bir yere koysa daha mı kullanışlı olmuş diye düşündüm. Yandı. Ama güneşten gözükmüyor. Kapat. Tamam. Devam ediyor değil mi? Şimdi gelelim şeye. Arkadaşlar ben bunu ilk bir aldım. Bir bastım, bir yerinden ışık mışık yanmadı bir yerinden. Çalışmadı. Allah Allah. Ulan şarjım yok dedim. Nereye lan attım kablo? Nereye anasını satayım ya? Ha şu. Ne yaptım biliyor musunuz mu? Aa bunu taktım. Ulan dedim şarjı yoktur bunun. Bitmiştir belki. Karışmam siz. Enleyelim şarjı takayım dedim. Şarja bir taktım. Böyle iki dakika durdu. Pat pat bir ses geldi. Ulan bir duman koyuverdi. Yaktı ortalığı, bir yer gitti. Dedim hapı yuttuk. Malzeme çöp. Dellendim. Kaldıracağım, çöp atacağım. Neyse devr ne olur ne olmaz diye balkona koydum şu paneli. Taktım götüne koydum birader. Baktım kırmızı ışık yanıyor. Ha, şarja başlamış. Koydum abi.
Akşam geldim. Hiçbir alt yok. Şarj marj yok. Dedim bu iş bizim elimizi öper. Bir parçaladım. Onun fotoğraflarını koyacağım. Şu ışığını da yakmışım bunu. Onun fotoğraflarını koyacağım. Bir baktım abi. İçindeki batarya normal kuru batarya. Hani eski tip batarya. altı voltluk bir bataryası var içinde. Bu bataryamızın lehimlemesini, yani Çin malı dedik ya. Yazıyor zaten burada bir yerde. Nerede okudum? İçinde söktüm parçalarımı gördüm. Aa burada yazıyormuş. Made in China diye. Neyse önemli değil. Neyse içinde de yazıyor bazılarında. Bataryanın lehimi kopmuş. Büyük ihtimal bataryanın lehimi koptuğu için de ya da bir yere değdi, başka yere değdi. Bizim şarj taktığımızda bir yerleri patır patır patlattı. O yüzden şu bizim öndeki ampul gitti. Bura patladı, yanındaki ampul gitti. Ben ne yaptım? Bende bir mantar led vardı arkadaşlar. Mantar ledi buraya lehimledim. Buraya iki tane mantar led lehimledim. Buranın kendi paneli çöp. Buradaki ampulün bir de patladı. Bunda çöp. Ama ben bunu tamir ettim. Şu an lambalarımız var. Sarı yanıyor yalnız. Önemli değil. Malzemeyi adam ettik. Ama şarj demiyoruz. İçinde bir de kondansatör var. Elektronikçiler kapasitör der. Ben kondansatör diyorum. Her neyse ufak mikro kapasitör patlamış, gümlemiş. Malzeme öyle. Ha, şu an çalışıyor. Ledlerini tamir ettim. Aküsünün önünde lehimini yaptım. O iş bitti. Tertemiz güzel, güzel iş. Taktık. Durduramadık. Burada fotoğraflara gireyim. Fotoğraf, fotoğraflarda attım araya. Görmüşsünüzdür. O içini yaptığımız zımbırtıları uğraştığım işler. Bir iki tane fotoğraf olacaktı atma. Onu birleştirdim. Neyse. Ee, bu malzeme alınır mı alınmaz mı? Benim işte ön, e, diğer Ahmet Usta'ya mesela üç hafta şey yaptım. Onu da kullanıyor adam. Çatışta kullanıyor. Bir sıkıntı çıkmadı. Ee, bunu alınır mı alınmaz mı? Ya ben bak bu son açıklığı halde ben bunu kullanıyorum hala. Geri vermedim. Öyle söyleyeyim, benim işimi görecek. Ee, bu alınır mı alınmaz mı? Şöyle yapalım. Ee, diğer arkadaşları varsa arkadaşlar altına yorum yapsın. Ben de aldım usta, böyle bir sorun çıktı. Ya da şöyle şu şurası şöyle benim işimi görmedi vesaire diye yazabilir. Yani alanlar e, alanlar bir de şöyle bir şey var. Al, aldı da bir sorun çıkmadıysa da yani çıkmadı ben kullanıyorum benim işimi gördü atıyorum üç haftadır ya da iki haftadır ya da alalı iki gün oldu diye bir yazabilir. Yazarsa yani diğer alacak olan arkadaşlara da bir referans olur diye düşünüyorum. Benim işimi gördü. Ee, bu böyle bir sorun çıkarsa da kendiniz yapabilirseniz yaparsınız ama biraz elektrik bilgisine, elektrik bilgisi gerekiyor. Bir de tamirat bilgisi gerekiyor. Yani bir şeyleri eliniz bir şey tutması gerekiyor. Lehim makinesi falan. Yani anlamanız gerekiyor. Ya da anlayan bir tane dostumuz olacak, ona yaptıracaksınız. Neyse. Testlerine başladım. Ben bunu alma sebebim arkadaşlar. Yıllar yıllar önce şöyle bir şey almıştım mesela, bir powerbank. Üzerinde bir güneş paneli var. Alma sebebime oradan gireceğim. Bu malzeme güneş kendi e, beş bin miliamper miydi? Dur bakayım. Yo, dört bin miliampermiş. dört bin miliamper bir kapasitesi var. Çok ağam powerbank değil. Bayağı da eski zaten. Bir ağır powerbank değil. Bu da güneş paneli dolduracağız işte. Yani bir lazım olduğunda işimizi görür diye aldık. Bu mesela bunun güneş paneli bunun içindeki dört bin miliamper dolduramıyordu bu. İşimizi görmüyordu. Neyse dedik lan verdik. Çok da para değildi o zaman, geçmiş zaman hatırlamıyorum. yirmi beş otuza neyse. Bayağı eski ama. Ee, powerbank olarak ufak, ufak tefek kullandığımız oldu. Ama şöyle bir şey olayını gördüm ben bunun buba. Şurada ufak bir düğmesi var. Ufak bir ışığı var.
Ee, ne derler ona? Ya mesela bunu telefondan şarj ediyorum. Bunu şarjını bitiriyorum. Atıyorum bir köşeye baba. Yani illa güneş görmesi gerekiyor. Bir ışık olsa yeter. on gün sonra, on beş gün sonra şarj doluyor. Ha iki üç gün içinde doldurmuyor ama uzun vadede dolduruyor. Yani bir lazım oldu işimizi görüyor. O yüzden buna ben bayıldım ya. Bir de bilgisayar elektrik gitti. Şurada ufak bir düğmesi var. Basıyorum ışık, ufak bir ışık. Asıyordum şöyle tavana. Ulan karanlıkta iyi işimizi gördü. Ben de o mantıktan dolayı elektrik gittiğinde falan yani bir lambamız olsun diye böyle bir şey aldım. Çok para değil. dört yüz elli lira gibi para verdim. Zincir marketlerde paraya takılmayın zaten çünkü yani fiyatlar sürekli değiştiği için paraya çok takılmayın. Benim işimi görür yani, telefonumu şarj ederim. Yani bu aslında bunun amacı benim görüşüm böyle dağda çobanlar olsun ya da yani ufak tefek böyle dağda yaşayan elektriğe hem uğraşmayan yaşayanlar için telefon şarj etmeye için bir lambasını yaksın vesaire, el feneri görevi yani şunu şey yapıyorsun el feneri olarak görevini görsün vesaire. Bunlar için muazzam biçilmez bir kaptan. He, bu arada şöyle ufak bir tüyo vereyim hemşehrilerim için. Ermenek'te, Karaman Ermenek'te bak. Sevil Elektrik var. Mehmet Sevili. Dostum benim. Ee, onda böyle antin kuntun şeyler var. Haberiniz olsun. Bundan daha iyileri var. Mesela biraz da büyüğü var. Panel direkt buraya yapmışlar. Gene el feneri, radyosu, madyosu öyle antin kuntun malzemeler var onda. Yani böyle bir şey arıyorsanız ona gidebilirsiniz Ermenek'te. Mehmet sen de video izlersen altına bir yorum çak. Kanka tamam. Hadi bakalım. Neyse böyle aldık. Testlere gelince arkadaşlar şimdi ben bunu paneli bağladım. Balkona taktım. Tamam mı? Birinci gün testi yapıştır. Pardon, ikinci, üçüncü gün testi. Birinci gün, üçüncü gün için tamiratla uğraştım. Bağladım bu şarja. Kendi bataryasını doldurdu. İyi güzel kullandık. Şu malzemeler arkada mesela üç diş şarjörü var ya. İki diş ininceye kadar çok güzel yanıyor. Bütün ışıklar çok güzel yanıyor. Dişin biri gitti, iki diş indi. Yani üçüncü dişin, üçü üç dişin biri, biri söndü, iki dişe kaldı. Şunlar zayıflıyor. Üçünü toplasan bir evdeki lamba anca ışık veriyor. Tek dişe kadar yanıyor neredeyse arkadaşlar bunlar. Ee, tek tek dişte bu yanmıyor ondan sonra. İki diş, ikinci dişe gelince bunlar yanmıyor. Ama kendi üzerindeki lambalar yanıyor. Böyle doldurduk. Sonra ikinci gün testinde, pardon üçüncü gün neyse testin sonrasında ben ne yaptım? Ulan dedim. Bu dedim bana telefonda lazım ama üç bin beş yüz miliamperlik bir bataryası var demiş içinde. Evet benim telefonumun bataryası o şekilde. E ben bunu telefonda olursam lambalar lazım olsa yakamayacağım. Ne yapayım ne edeyim? Bir tane powerbank elim, elimde var. on bin, sürekli kullandığım bir şey. on bin miliamperlik bir powerbank. Götüne bağladım ben bunu. Karışma sen dedim, karışma. Şöyle bağladım. Bakın. Powerbank'ı bağladım. Sabah. Ee, şunu da taktım baba şuraya. Tamam mı? Bunun ikisinde de şarj yok. Bitik. Ümüğüne kadar. Balkona koydum. İyi dinle bak, lafı kaçırma. Ondan sonra güneş böyle, böyle iyi güneş var bu arada. Güneş böyle alabula yağmur yağacak nazlanıyor öyle bir havada. Ulan bizim on bin miliamperlik powerbank dolmuş. İyi güzel ama bunun içinde bu dolmamış. Bunu dolduracak güç yetmemiş. Ha dedim iyi güzel. Biz powerbank'ımızı doldurabiliyoruz. Yani bunun içindeki bataryanın küçüklüğü küçük. Bizim güneş panelimiz iyi elektrik üretiyor. Neyse. Bir devir kesin güneş bir biraz daha iyiydi ve tam güneş alacak yere koydum balkonun böyle duvarının üzerine. Bizim powerbank'ımızla Hmm, bunun içindeki malzememiz dolmuş. Ha dedim, tamam. Bu ne yapar? üç sefer dört sefer telefon şarj eder. Güzel. Dağda mağda telefonu şarj ettik. Lambamızı yaktık. Yani telefonumuzu önceden tabii buna şarj edeceğiz. Akşam olursa sen bundan şarjını alırsan bunun lambayı yakamazsın. Kafana çalışacaksın. Öğleye kadar bunu takacaksın ki öğle bunu doldur, öğleye kadar bunu dolduracaksın atıyorum mesela. İyi bir güneşte. E şu an Nisan ayındayız. O tam güneş olmayabilir. Şurada on on beş gün sonra biraz daha güneş iyi olacak. Bunu doldurursun öğleye kadar ya da öğleden sonraya kadar. Sonra çekersin, bu doldur ya. Bunun da kendi içindeki doldu mu tamam, senin ışığın da var gayrı baba. Telefonun şarjı da var dağın başında. Oh güzel. Benim bu almam sebebim de yani elektrik gidiyor mesela ara sıra arkadaşlar Antalya'da. Ki daha da gidecek. Neden? Ben elektrikçiyim biliyorum. Antalya'da elektrik sıkıntıları var. Trafolar zayıf. Mübarek sanki Antalya yarışıyor diğer memleketlerle. Ha böyle takır takır inşaat dikiliyor. E o yüzden de elektrikler, trafolar beslemeye başlıyor. Elektrik kesintileri olmaya başlıyor. Bizim mahallede ara sıra kesiliyor. O yüzden elektrik, yani şu malzemeden dolayı elektrik kesintisinde faydasını gördüğüm için böyle bir şey alayım dedim ben. Bir de çok para değildi. Yani bana göre. Ulan dedim lazım olur bulunsun. Anlatabildim mi? Senin diyeceğin bir şey var mı Ahmet? Kafana takılan bir şey.
Benim yok. Benim yok.
Nasıl yok lan? Kafana takılan bir şey yok mu? Bence böyle, böyle oldu işte olay. Alınır mı? Benim işimi görüyor arkadaşlar. Malzeme topladık ettik. Altına yorum yapın. Alanlar varsa. Şu videolarda arkadaşlar böyle antin kuntin videoların serisine gelmeye çalışıyorum. Bak ben YouTuber değilim. Hani ben sadece millete bir fayda olsun diye bir şey yapmaya çalışıyorum. Bir hani görsün, aa, ulan alsak olur aslında diyebilecek. Hani adamlara, insanlara biraz faydalı olsun diye video yapmaya çalışıyorum. Ben YouTuber değilim. Ha normalde ben motosiklet videolar atıyordum. Aa, motor arkamda. Ben her gün bunun üzerine binip de emin olsun motorluk da çekebilirim. Ne gerek var ya? Şunu bir iki videosu, videosunu çektik. Hatalarını, ayrıntılarını inceledik. Tamam bitti. Yoksa motor yatıyor burada kayış gibi değil mi? Video beğenirseniz, yorum yaparsanız iyi olur. Abone de oluverin. Video attığımda izlemiş olursunuz. Bu antin kuntin videoların serilerinin devamı gelecek gibi gözüküyor. Yapıştır. Başka bir şey var mı Hamit?
Benim yok.
Unuttuğum bir şey var mı? Onu düşünüyorum bak. Laf etmeyi, laf etmeyi unuttuğum bir şey. Çünkü çok hızlı konuşuyorum bazen. Unutuyorum diyeceğim ya. Onu laf ettim, bunu laf ettim, şunu laf ettim. Akıyor olurduk, batıya olurduk. Tamam neyse. Haydi görüşürüz o zaman. Kalın sağlıcakla.